Öncelikle genel basketbol yaşantınızdan başlayacağım. Yani basketbolla büyüyen bir ailede yetiştiniz. İlk başlarda tabii ki bu aile ortamı basketbola yönlendirdi. Bu alanda geliştikten sonra kariyerinizde sizi bu alanda ilerleten en büyük faktörler, etkenler, kişiler kim oldu?
Senin de bahsettiğin gibi İlbay, ben basketbola babamı izleyerek zaten basketbol oyununu çok beğendim, sevdim. Sonuçta her çocuk babası gibi olmak ister. Ben de küçük yaşlarımdan itibaren, hatta söylenen iki aylıkken bile beni maça götürmüşler. O dönemden itibaren babamın maçlarını izledim. Babam İstanbul Teknik Üniversitesi'nde oynuyordu son döneminde. Daha öncesinde Eczacıbaşı'nda oynamıştı. Ben de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde sekiz yaşından itibaren basketbol oynamaya başladım. Oranın altyapısından yetiştim. doksan yedi yılında da ilk defa A takım forması giyip birinci ligde mücadele etmeye başladım. Ee, o sezonun sonunda ligden düştük. İkinci sezonda da benim için hem güzel hem de zor bir anı olan babamın antrenörlüğünde T B L'de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir sezon geçirdik. Ben o sezonun sonunda İTÜ'den ayrıldım. Bonservis karşılığında da Beşiktaş'a transfer oldum. Benim için aslında bütün hayatın e, gelişiminde basketbolcu olmamdaki en önemli faktörlerden bir tanesi Beşiktaş'a transferim. doksan dokuz yılında Beşiktaş'a transfer oldum. Ee, gerçekten çok güzel iki sezon geçirdik ama doksan dokuz iki bin sezonu o dönem oynayan birçok insan için çok ayrı bir yere sahip. Bizim için çok özel bir sezondu. Yarı finalde de Efes Pilsen'e kaybetmiştik. Ama çok güzel hatıralarla dolu bir sezondu. Ondan sonra Beşiktaş'tan da bonservis karşılığında Ülker'e transfer oldum. üç sezon Ülker'le anlaşmıştım. Onun bir sezonunda kiralık olarak Galatasaray'a gittim aradaki sezonda. Sonra iki sezon Karşıyaka, iki sezon Türk Telekom. Sonra tekrar Beşiktaş'a dönüş var. İki sezon Beşiktaş'ta mücadele ettim. O takımda e, en azından bir sezonu çok özel bir kadroydu. Zor şartlarda çok iyi mücadele etmiştik. Başarılı da olmuştuk kanımca. Sonrasında Antalya, bir sezon daha Telekom ve en sonunda da kaptan olarak altı sezon Beşiktaş'ta mücadele ettim. Güzel anılardı.
Aynı zamanda babanızın spor alışından ziyade abi olarak kardeşinizle aynı anda hani gerek alt yapılar olsun gerek üst yapılar olsun basketbol oynadınız. Bu alanda bir çekişme var mıydı aranızda, yoksa sadece bu tatlı bir rekabeti birbirinizi geliştirmenize yol açmıştır elbette. Bunun eğlenceli kısımları nasıl senin için?
E, açıkçası babam bize öncü oldu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ikimiz de altyapılarda başladık. Ben Beşiktaş'a transfer olduğumda Sinan da Beşiktaş'ın genç takımına geldi. Ee, yani ben on dokuz yaşındaydım ama bizim on beş on altı yaşıma kadar, yani doksan altı yıl, e, yılına kadar Sinan'la evin her alanında biz basketbol maçı yapıyorduk. Birebir maç yapıyorduk. Bu bizim için o dönem için tatlı bir rekabet değil, tamamıyla bir rekabetti ve Sinan her daim beni yenmeye çalışıyordu. Ben de tabii ki fiziksel avantajımdan dolayı ona üstün geliyordum. Sonra aynı takımda oynadık. Ee, o sezon da güzel bir sezondu ama tabii ki Sinan çok az süre alıyordu. Daha genç takımdan A takıma aralarda antrenmanlara katılan oyuncu rolündeydi. Yan, yanlış hatırlamıyorsam da bir tane, e, Karşıyaka playoff maçında, e, aynı anda sahada yer aldık. Bizim için güzel bir anıydı. Ondan sonrası biraz daha tatlı rekabete dönüyor. Sinan, e, o sezondan sonra Amerika'ya gitti. E, Amerika'dan döndüğünde de ben Telekom'da oynuyordum. O Darüşşafaka'ya, sonrasında o Beşiktaş'a transfer oldu. Ve aramızdaki o çocuklukta odamızda başlayan müsabakalar, karşılaşmalar, e, Türk Basketbol Ligi'nin en üst seviyesinde, Türkiye Basketbol Ligi'nde oynamaya başladık ve uzun bir sürede, e, derbilerde karşılıklı forma giydik. Ben Beşiktaş'ta oynadım, o Galatasaray'da, Fenerbahçe'de oynadı. Bu bence iki sporcu olma, basketbolcu olma hayali kuran genç insan için muhteşem bir nokta. E, Türkiye'nin en üst seviyesinde karşılıklı olarak, e, binlerce taraftarın desteklediği iki, iki başarı kulüpte mücadele etmiş olmak bizim için gerçekten büyük şans.
Artık yavaşça hani Beşiktaş kısmı ile ilgili sorulara geçebiliriz. Siz demişsiniz bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir arası işte iki tane daha farklı periyot olmak üzere üç farklı dönemde yanlış bilmiyorsam kaç seneydi? on dokuz seneydi.
On on dokuz sezon şöyle, ben yirmi bir sezon oynadım basketbol profesyonel olarak, profesyonel liglerde. Bunun bir sezonu zaten demin bahsettiğim gibi İstanbul Teknik Üniversitesi ile ikinci ligde. Ama İTÜ dönemi benim için tamamıyla toyluktu. Daha çok çocuktum açıkçası ve Beşiktaş'a geçtiğimde böyle profesyonel olmaya başladım. Onunla beraber on dokuz sezon onunu Beşiktaş forması giydim.
Evet, bu on dokuz sezonda Beşiktaş formasıyla üç yüzün üzerinde resmi maça çıktınız, finaller oynadınız, kupa kazandınız. Bu dönemler hakkında sizi en çok mutlu eden, e, anlar nelerdi? Bu anların size kattığı değerler nelerdir?
Başlayayım. doksan dokuz iki bin sezonunda bir tane Fenerbahçe maçımız var. Sonuçta benim, e, Beşiktaşlı Muratcan olarak tanındığım maç olarak ben onu, e, biliyorum, hissediyorum. O maçın son bölümünde ben çok iyi oynamıştım. Bir de maçın sonunda bana faul yapılmıştı. E, bir sayıyla mağluptuk. Ben ikide iki faul atışlarını gerçekleştirdim ve Fenerbahçe'yi kazandık. Benim ilk derbi galibiyetimdi. E, müthiş bir keyif, müthiş bir gurur. Abdi İpekçi'de oynanmıştı maç ve o dönemde iki takımın taraftarları da alınabiliyordu sahaya. Bizim için de o sezonun bence kırılma noktalarından bir tanesiydi. Fenerbahçe'yi yendikten sonra takım kimyası oturmuş ve özgüveni çok artmıştı. O maç benim için unutulmayan maçlardan bir tanesi.
Sonra ikinci döneme gelecek olursak orada e, bir tane Fener maçımız var. Sezonun genel anlamıyla kötü gidiyordu ve Hakan Demir'le başlamıştık sezona. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin sekiz iki bin dokuz sezonu. O sezonun kötü gitmesinden itibaren Türkiye Kupası sonrası Hakan abi takımdan ayrılmıştı, istifa etmişti ve Burak Bıyıkdağ antrenör olmuştu. Ve bizden e, açıkçası taraftarların ümidi de kesilmişti. Ama ilk maçımız Akatlar'da Fenerbahçe'ye karşıydı. Ve biz e, tarihin en, herhalde belki de o dönem için en çok sayı attığımız derbilerinden bir tanesi olabilir. yüz on doksan beş Fenerbahçe'yi yenmiştik. Bu benim için akıllarda kalan bir tanesiydi. Ondan sezon, ondan sonraki sezonda da iyi bir kadro kurulmuş. İşte Engin Atsür, Brad Newley, Mike Chatman zaten kalmıştı. Haluk abi, ben, bu isimlerle beraber iki bin dokuzda Galatasaray playoff serisi var. Orada da özel maçlar oynayıp Galatasaray'a elenmiştik. iki bin dokuz iki bin onda Engin Atsür, Brad Newley onlar katılıyor Mike Chatman'la beraber. Ee, o kadro da çok özel bir kadroydu. Sonuçta o kadro uzun bir aradan sonra yarı final oynamıştı. Yarı finalde de kardeşimin, e, oynadığı Efes Pilsen'e kaybetmiştik. Sonra üçüncü dönem kaptanlık dönemi. Orada benim için çok önemli olan, çünkü on dokuz yaşında genç bir sporcu olarak, hayalleri olan bir basketbolcu olarak geldiğim Beşiktaş'a kaptan olarak geri dönmüştüm ve ilk maçta Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandık. O maçın bende yeri biraz daha ayrı çünkü deminden beri bahsettiğim gibi kardeşime karşı da oynamıştım. O da Efes Pilsen'de oynuyordu. Bizim için çok özel bir maçtı aile olarak da ama kazandığımız için iki sayıyla kazanmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Ee, çok güzeldi ve o sezon EuroLeague oynamak da benim için ayrı bir değerdi. Çünkü Beşiktaş'la EuroLeague'e geri dönebilmek, e, şu zamana kadar sadece bir sezon var. İnşallah bu sezon sonunda da EuroLeague hakkı kazanır Beşiktaş ve, e, tekrardan kendisine EuroLeague'de yer bulur. EuroLeague sezonunda da kaptan olarak yer almak benim için büyük gururdu. En son dönemde de bence final serisi, finale kalabilmek, Beşiktaş'la tekrardan şampiyonluk heyecanı yaşayabilmek Fenerbahçe'ye karşı ki geçen sezonda bence benzerlikler yaşıyor. Geçen sezonda Fenerbahçe EuroLeague'de şampiyon oldu. Beşiktaş da final oynadı. O zaman da şampiyon olmuşlardı ve biz de final oynamışlardı. İki final serisi de kötü gitti ama benim için özel yıllardan bir tanesi de odur.
İkinci dönemle alakalı soracağım. İkinci dönemimizde Mitch Chatman, Jimmy Baxter, e, Kazel Weston gibi isimler birlikte forma giydiniz. Genel olarak ikinci dönem içinde geçen güzel anılardan bahsedebilir miyiz?
O, o sezon demin de söylediğim gibi bence sizin saydığınız isimler de çok değerli ama işte Mike Chatman çok özel bir oyuncuydu gerçekten. Ee, orada Lonnie Baxter katılmıştı. Sezon sonunda gerçi bizimle beraber değildi. Ama Lonnie Baxter da çok kaliteli ama e, sosyal açıdan soyunma odası tarafında zor bir karakterdi.
Benim için Avustralyalılar hep iyi çıkmıştır. Beşiktaş tarihindeki Avustralyalı basketbolcular da çok önemlidir. İlk Avustralya'da takım arkadaşım Brett Newley çok değerliydi. Kaptanımız Haluk abi vardı ve hala arkadaşlığımızın devam etmesiyle beraber e, o takıma ben Türk basketbolun önemli guardlarından Engin Atsür'ü de eklerim. O da çünkü özel senelerinden birini geçirmişti Beşiktaş formasıyla. Ondan sonra da zaten kariyerine sakatlıklar olmasaydı hep zıplayarak büyük adımlarla devam edecekti.
Bu Türk Telekom serisi hakkında, yani o seri hakkında yani nasıldı, nasıl bir süreçti?
Türk Telekom serisi bizim için e, şu açıdan biraz daha önemliydi. İki sene öncesinde ben Haluk abiyle beraber Türk Telekom'dan Beşiktaş'a transfer olmuştum. Aramızda e, böyle bir önceki takımdan transfer olduğunuz zaman oraya karşı birazcık daha fazla rekabetçi duygular sergileyebiliyorsunuz. Bir de problemli bir sezondu. Maaşların ödenemiyor olması takımı bir arada tutmak açısından zordu. Zaten bu yüzden bazı yabancılar gitti, bazıları kaldı. Ama işte Brad Newley, Myer Chatman bunlar özel karakterdeki kişilerdi. Ve biz Telekom çok daha büyük bir bütçeye sahip olmasına rağmen üç bir yanlış hatırlamıyorsam bakıp da şey yapabiliriz. Telekom'u açıkçası bizim üstünlüğümüzle geçip yarı finale kalmıştık. Ondan sonra da e, Efes Pilsen'le eşleşmiştik. Maalesef Efes Pilsen'e e, gücümüz yetmemişti.
Yuvaya son dönüşünüzde, üçüncü döneminizde iki bin on iki iki bin on üç sezonun başında size Sinan Gürel'in de kadrosunda bulunduğu Anadolu Efes karşılaşması sonucunda Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kaldırıp ardından Euroleague'de oynadınız. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Süper Lig'de finale yükselen kadroda yer aldınız. Bu en uzun soluklu Beşiktaş döneminize dair iz bırakan, yani takılda kalan olur. Anılar, bu dönemle ilgili fikirleriniz neler?
Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazanmak çok büyük bir şanstı. Bahsettiğim gibi on dokuz yaşında genç bir çocuk gelip de e, sonrasında olgun döneminde kaptan olarak kupa kaldırabilmek, Beşiktaş camiası gibi müthiş bir camia içerisinde yer alırken bunu başarabilmek benim için çok özel bir duyguydu. Euroleague'de oynadığımız maçlar ki Euroleague'in ilk turunu o zaman daha farklı bir format vardı Euroleague'de. İlk turunu geçmiştik ki bir önceki sezonla çok fazla kıyaslanıyorduk doğal olarak. Bir önceki sezon üç kupalı Beşiktaş'ın sezonundan sonra taraftarların beklentisi çok fazlaydı. Ama bütçe de yarıdan fazlasına kadar düşmüştü. Ve Euroleague'de mücadele edebilmek kolay değildi. Biz ilk turu geçmiştik. Bu da bir bence başarıydı. Sonraki turda da Abdi İpekçi'de oynadığımız C S K A Moskova maçını açıkçası hiçbir zaman unutamıyorum. O zaten YouTube'da ve diğer sosyal medya mecralarında da arada paylaşılıyor. Tüylerim hemen diken diken oluyor çünkü müthiş bir atmosfer vardı. Böyle bir atmosfere karşı kaybetmiş olmak bile benim için bir şanstı çünkü Beşiktaş taraftarının büyüklüğünü gösteriyordu oradaki maç.
E, o sezondan sonra inişli çıkışlı sezonlar geçirdik açıkçası Beşiktaş'ta. Ama hep güzel anılar da biriktirdim. Zor şartlarda da mücadele ettik. Ufuk abiyle olan dönem gelişinden itibaren zaten Beşiktaş'ın final oynayacağını ve kupa kazanacağını söylüyordu. O sezon benim için final oynayabilmek için çok anlamlıydı. Çünkü artık otuz altı otuz yedi yaşındaydım ve bırakacağım dönem çok yaklaşmıştı. Tekrardan en üst seviyede oynayabilmek. Orada hatta iki Tofaş maçını, bir de Anadolu Efes'le oynadığımız playoff ikinci maçını hiçbir zaman unutamam. Çünkü Tofaş maçları ligdeki sıralamamız açısından çok önemliydi. İkisini de kazanmıştık. Ben de iyi oynamıştım. Anadolu Efes maçında da Strawberry'nin son saniye basketi vardı. O basketle Efes'e karşı playoff yarı finalinde iki sıfır öne geçmiştik ve o maçtan sonra biz artık biliyorduk ki biz finaldeyiz. Ee, maalesef finalde Fenerbahçe'ye yenilmiştik. O sezonda o şekilde güzeldi. altı sezon Beşiktaş forması giymek, üst üste kaptanlığını yapmak büyük şans.
Genel e, bu saha dışındaki takım arkadaşlıkları ile ilgili sorulara geçeyim. Beşiktaş'a forma giydiğiniz süre zarfı içerisinde en iyi anlaştığınız takım arkadaşınız ya da arkadaşlarınız.
Çok var. Çok şükür ki çok var. Ama ilk sıraya ben Tutku Açık'ı yazarım şu anda. Hala çok yakınız. Sonrasında Haluk abi. Yazdım buraya, uzun bir liste var. Sevgili İlbay. Tutku Açık, Haluk Yıldırım, e, Kerem Tunçeri, Engin Atsür, Mehmet Yağmur, Cevher Özer, Cenk Akyol, Sertaç. Bunlar benim için e, Faruk abi, Faruk Beşok. Türk kadrosunda sayabileceğim değerli isimler.
İşte
E,
yabancı oyuncularda
yabancı oyuncuların listesi daha da uzun çünkü çok yabancıyla oynamışım. Baktım ama sen bunları beşe indiremeyeceksin.
evet.
Artık elinden geleni yaparsın. İlk dönemden Batili, Virginijus Praskevicius ve James Blackwell. O ikinci dönemden Maury Chatman ve Brett Newley benim için özel karakterlerdi. Son dönemin başında işte Gasper Vidmar, Markota, Damir Markota, Ryan Broekhoff, Kenan Bajramovic, sonra J J Johnson, Chris Lofton, Bobby Brown gibi bir oyuncuyla oynamak büyük şanstı. Gerçekten çok önemli bir oyuncuydu ama gerçi çok fazla kalmamıştı bizde. Son dönemde de son iki sezon içinde Earl Clark bence çok önemli bir oyuncuydu. D J Strawberry, Michael Roll ve John Dibbler'ı sayabilirim. Bayağı uzun bir liste.
Evet. Ee,
Çok fazla oyuncu var unutamadım.
Uzun bir Beşiktaş serüveniniz oldu ve bu süreçte bir sürü deplasmana gittiğiniz oldu. Böyle yolculuk esnasında yolculuk anısı olur, antrenman anılar olur. Ee, unutamadığınız anılar var mı?
Var tabii ki. Ben bu arada emekçileri de unutmak istemiyorum. Sonuçta on sezon boyunca oynadık. Onlara da bir parantez açarsak sevinirim. Başta Seyhan abi, Seyhan Kesim. Sonuçta Beşiktaş basketbol tarihinin bence en önemli karakteri. Ee, orada birçok önemli oyuncu oynadı, kupalar kazandı ama Seyhan abinin yeri değişmez. Ondan sonra Turgut abi, o da bir emektar. İlk geldiğim günden beri bize çok yardımcı oldu. Son dönemimde sağ olsun Celal vardı. Celal de bize çok destek oldu. Bir de son dönemimde beraber benim zor zamanlarımda yanımda olan Cem abiyi de unutmak istemiyorum. Cem Türkel de fizyoterapimizdi. Onlara da bir ayrıca parantez açabilirsek çok sevinirim. Ee, unutamadığım anılar doksan dokuz iki bin sezonunda bir Kazan Avrupa deplasmanımız vardı mesela. O bence basketbol sahalarında görüp görebileceğimiz en zor anlardan bir tanesine şahit olmuştum. Çünkü rakip takımdaki çok zor bir deplasman, iyi de bir takıma karşı oynadık. Hatta o sezon e, Saporta Kupası'nda final oynadılar ya da kazandılar, tam hatırlamıyorum şu anda. Oradaki bir oyuncu e, hakeme yumruk attı ve hepimiz şok geçirmiştik açıkçası. Maç içinde düşünsene, sonuçta hakemin kararından rahatsız oluyor. Önce topu fırlatıyor hakeme. Teknik faul yiyince de hakeme yumruk atıp hakemi yere sermişti. O maçı tek hakem, o dönem iki hakem vardı zaten sahalarda. E, tek hakemle bitirmiştik. Çünkü maçın bitmesine beş dakika vardı. Kazan'a gidip gelmek o dönem şartlarında çok zordu. Hala zor bence. Uzak bir deplasman, zor bir deplasman. Diğer kalan hakem de şey demişti. Siz bu maçı her halükarda bitirelim. Ben size destek olacağım demişti açıkçası. Biz de Kazan'ı yenmiştik. Kafa kafaya gidiyordu maç zaten ama o unutamadığım anlardan bir tanesi. Onun dışında demin bahsetmeye çalıştığım finale kaldığımız D J Strawberry'nin son saniye, şu anda bana komik geliyor ama o an çok duygulanmıştım. D J Strawberry'nin son saniye basketiyle Efes'i yendiğimiz ve artık finale çıkacağımız büyük ihtimalle garantilendiği bir tane maça ihtiyacımız kalmıştı. iki sıfır öne geçmiştik. Strawberry'nin attığı basketten sonra soyunma odasında çok mutluyuz. Herkes çok eğleniyor. Ben duygularıma hakim olamayıp havlu kapatıp ağlamaya başlamıştım. Ufuk abi de kaptan ne oldu diye sorduğunda ben bir şey yok abi bir şey yok gözyaşlarımı göstermemeye çalışıyordum ama sonunda o gelip havluyu kafamdan çekti ve hep beraber çok mutlu olmuştuk. O unutamadığım anlardan bir tanesi. Başka başka. İşte maçı kötüydü bence. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda e, Chris Lofton'ı Lofton'u da sayabiliriz. Demin yabancılar arasında saymayı atladım. Basketbolumuzda, Beşiktaş basketbolunda çok önemli bir karakter. Siz de geçenlerde konuşmuşsunuz galiba onunla da ya da yazıştınız mı?
E, Lofton'lu sene Galatasaray'ı deplasmanda playoff'ta yendik. bir sıfır öne geçtik. Ama ülkemizde Soma faciası olmuştu. Ondan sonra ikinci maç Akatlar'da bir gün ertelenmişti ve salon tıklım tıklım olmasına rağmen herkesin üstünde bir ağırlık vardı. O maçı da iki sayıyla Galatasaray'a kaybetmiştik maçın sonunda. O üzücü bir an. Orada biz Galatasaray'ı eleyebilirdik. iki sıfır yapsak Galatasaray'ı eliyorduk ve belki de finale gidecektik. Başarılı bir takımdı.
O zaman başka bir pardon, az önce bir sürü oyuncu ismi saydık çeşitli dönemlerden. Şu an e, bir hani takım G M'isiniz ve bir takım kuracaksınız. E, ilk beşiniz Beşiktaş tarihinde sizin oynadığınız kişilerden. İlk beş,
Beni, beni, beni çıkar o zaman, bir tane yer açılsın. Zaten çok oyuncu var.
evet. Evet, evet. E, ilk beş siz de ayrı tutuyoruz ve altıncı adam kim olurdu bu isimler?
Altıncı adam ben olayım.
Tamam, altıncı adam tamamdır.
Altıncı adam ben olayım. Altıncı adam kendim olayım. Ee, ilk beş. Bunlar Beşiktaş tarihinde mi iyi oynamışlar olsun?
Ee, sizin oynadığınız dönemde.
Yoksa benim, benim oynadığım dönemde ama iyi performans göstermesi gerekiyor değil mi?
Evet, iyi performans.
Normal şartlarda buraya yazabilecek çok isim var da yani Maury Chatman veya James Blackwell'i garda koyardım. İki numaraya e, Chris Lofton büyük ihtimalle olurdu. Gerçi biraz kısa bir takım oluyor ama onun yanına Ryan Broekhoff çok önemliydi. Ben Earl Clark'la Cevher Özer Beşiktaş tarihinde basketbolda bence en iyi dört numaralardan bir tanesi olabilir. Yanına da bir tane daha Türk gidelim. Sertaç Şanlı olsun. O da sonra Beşiktaş'la beraber kariyerine zıplayıp devam ettiği için ee, şu anda Türk basketbolunun önemli isimlerinden bir tanesi. Beşiktaş'ta onun için ayrı bir yere sahip olduğunu düşünüyorum. O iki sezonda da çok önemli katkı vermişti Sertaç. En sonuna da onu yerleştirelim.
Beşiktaş formasıyla gittiğiniz yurt dışı deplasmanlarından bizim ülkemizdeki tribün kültürü bambaşka bir yeri var. Ama Avrupa'da da bazı tribünler muhteşem atmosferi var. Sizi bu yurt dışı e, da yaptığınız maçlarda en etkileyen atmosfer neresi olmuştu?
Beşiktaş taraftarının etkiledikleri var.
Evet.
Genelde Almanya civarına gittiğimiz zaman e, bizi inanılmaz destekliyorlardı. Hatta orada oynadığımız zaman deplasmanda hissetmiyorduk kendimizi. Ki burada iki bin on üç iki bin on dört sezonunda sezonu kötü başlamıştı normal şartlarda ama Avrupa'da o kadar iyi gidiyorduk ki antrenör değişikliğine gitmeyi düşünmemişti yönetim. Çünkü Avrupa'da inanılmaz kazanıyorduk. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Beşiktaş taraftarı. Bizi deplasmanda çok iyi destekliyorlardı sağ olsunlar. Onun dışında isim olarak hatırlamıyorum. Onu Seyhan abiye sorabilirsin eğer iletişimin varsa. Ama İsrail'e ne zaman gidersek gidelim bizi havalimanında karşılayan bir kadın taraftarımız vardı. Ben onu hiçbir zaman unutamam. Her maça gittiğimizde bizi karşılardı İsrail'de. Ee, orada yaşayan bir Türktü. Üç kişi, beş kişi gelirlerdi. İsrail'de o kadar çok yoğun bir taraftarımız yoktu belki ama oradaki bütün organizasyonu yapan, onu unutamam. Onu Seyhan abiye sorup ismini sorabilirsen çok sevinirim açıkçası. Çok özeldi bizim için. Onun dışında da yurt dışında oynadığım diğer atmosferleri sormuyorsun değil mi? Beşiktaş'ın atmosferini soruyorsun genel anlamda.
Abi Beşik, yok, Beşiktaş'ın rakiplerinin atmosferleri de olabilir yani.
E, Partizan, Partizan çok zor bir deplasmandı. Partizan maçları, Partizan'a karşı oynadığımız EuroLeague maçındaki atmosfer unutulmaz atmosferlerden bir tanesiydi. Yani hiçbir şey duymuyorduk. E, hakem düdük çaldığında bile e, oyun devam ediyordu bazı anlarda. Öyle bir gürültü vardı. Bunlar geliyor aklıma ilk başta.
Kariyerinizde e, çok güzel bir kariyer. Ama keşke yapsaydım ya da keşke yapmasaydım dediğiniz kısımlar neler?
Yani kariyerimde artılar eksiler evet çok fazla vardır. Ama ben eksilerin de e, bana çok şey öğrettiğini düşünüyorum. Belki ilk dönemde Beşiktaş'tan Ülker'e transferim benim için e, düşük olarak gözüküyor. Daha az süre alan bir oyuncuya dönüyorum. otuz otuz beş dakika oynayan bir oyuncudan bir anda üç beş dakika oynayan bir oyuncuya dönmek mental olarak benim kendimi hazırlamamda çok kolay olmamıştı o yaşlarda. Ama onları öğrene öğrene ondan sonra kariyerimde e, ilerleyebildim. O hatalar veya yanlışlar da olmasaydı da zaten e, belki de yirmi sezon, yirmi bir sezon Türkiye Basketbol Ligi'nde e, oynayamayacaktım, mücadele edemeyecektim. E, genel anlamıyla ama en büyük şansım on dokuz yaşında Beşiktaş'a transfer olmuş olmak.
Ee, bu da hani off the record bir soru. Çünkü az önce normalde hazırlığı atlamayı düşünüyorum ama hazırlatmamışım. Derste essay yazıyorduk. Essay'in konusu da işte hataların üstesinden gelmekle ilgili. Yani hataların işte nasıl üstesinden gelirse o an aklıma geldi, öyle bir sorayım dedim. Yoksa sorularda yoktu. Yani şaşırtıcı.
Yo, şey değil, benim için bunu her yerde anlatmaya çalışıyorum. Sonuçta sporcu olmak dışarıdan çok güzel gözüken ama çok içinde zorluklar barındıran bir durum.
Evet. Evet.
Bu durumlar içerisinde tabii ki fiziksel zorluklar var ama bunun bir de psikolojik tarafı da var. Hepimiz insanız ve o iniş çıkışlarda hala mücadeleye devam edebilmek bence asıl başarı. Sonuçta kariyerde illa hep yukarı doğru devam etmeyecek. Herkes o kadar şanslı değil bence.
Binlerce sporcu arasında. Benim kariyerimde de inişler çıkışlar oldu ama sonunda bence tatlıya bağlandı. En azından Beşiktaş kaptanı olarak bir kupa kazandım. E, final oynadım. Bunları ben çok büyük başarılar olarak görüyorum.
Ee, Beşiktaş taraftarına söylemek istediğiniz bir şey var mı? Genel öneri olarak, tavsiye olarak.
E, Beş-, Beşiktaş taraftar çok özel bir taraftar. Bence Türk basketbol tarihindeki en önemli atmosferlerden bir tanesini yaratıyorlar. Kimse Akatlara kolay kolay gelemiyor. Sinan Erdem'e kolay kolay gelemiyor. Oralardan da kolay kolay çıkamıyor. Ben aynı desteği her daim, her şartta e, göstermelerini diliyorum. Çünkü bazen takımlar içerisinde de bütçesel olarak inişler çıkışlar olabiliyor ama Beşiktaş'ın en büyük artısı Beşiktaş taraftarı. Onların desteği olduğu sürece de takım bence her zaman başarılı olacaktır.